Efendim, Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün şöyle güzel bir kemiksiz pirzola hazırlayacağız. Uzun zamandır çok fazla et yemeği yapmıyoruz. Bugün de canımız çekti. Kemiksiz pirzola yapacağız. Kanalımızda pirzolanın farklı versiyonları var. Bugünkü tarifimiz kemiksiz ve ince doğranmış olacak. Mangalda pişireceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, kemiksiz pirzola için kullanacağımız malzemeler burada gördüğünüz gibi kemikli pirzolamız var. Koyunun, kuzunun sırt kısmı. Birazdan bunları kemiksiz yapacağız. Kemiğinden ayıklayacağız ve ince ince doğrayacağız. Ve yanına şöyle güzel bir maydanoz soğan salatası yapacağız. Onun için biraz maydanozumuz var. İçine domates de olacak. Domates, soğan ve limonumuz var. Soğan salatası için birazcık sumak kullanacağız. Ve etimiz için de tuzumuz var. Başka hiçbir baharat kullanmayacağız. Tuz ve et çok güzel oluyor. Buyurun başlayalım. Evet, kemikli pirzolamızı soyup kemiksiz yapacağız. Bu çok zor bir işlem değil. Şu kemikleri güzelce sıyırıp buradaki etleri çıkaracağız. Şöyle kemiklerin dibinden girerek başlıyoruz. Bu şekilde kaba etleri sıyıracağız. Şöyle gördüğünüz yer etli kısım. Burayı güzel çıkartmamız gerekiyor. Şuradan başlıyoruz. Bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi etimizi güzel bir şekilde çıkarttık. Bunları da güzelce sıyıracağız. Kıymalıkta falan kullanabiliriz. Başka bir yemekte kullanabiliriz. Şimdi sıra geldi etimizi temizleyip doğramaya. Şu üzerindeki kaba yağları alıp burada iri bir tane siniri var. Onu çıkaracağız. Ve hatta şu kısmı da biraz alacağız. Çünkü pirzola gibi değil de şöyle daha ince etler olarak doğrayacağız. Şu gördüğünüz kısmı alıyoruz. Sıra geldi etimizi doğramaya. Şu kısmı önce bir düzelteceğim. Evet, bu şekilde biraz ince doğrayacağız ve ızgaraya dizip mangalda pişireceğiz. Bu şekilde gördüğünüz gibi ince ince doğruyoruz. Gördüğünüz gibi etlerimizi bu şekilde küçük küçük doğradık ve şöyle tokmağımızla çok hafiften döveceğiz. Fazla dövmüyoruz ve direkt bunu ızgaramıza alıyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi etleri bu şekilde ızgaraya dizdik. Şimdi buna sadece tuz atacağız. Başka hiçbir şey atmıyoruz. Et ve tuz. Etin en lezzetli hali. Şöyle çok hafiften tuz gezdireceğiz. Arkalı önlü. Şöyle çok hafiften tuz gezdirdik. Hem bu kısma hem diğer kısma. Biraz da diğer tarafına. Ve tamamdır. Etimiz hazır. Artık mangala geçebiliriz. Mangalımız hemen hemen hazır olmak üzere. Mangala geçmeden önce soğan salatamızı hazırlayalım. Birazcık maydanoz, soğan ve domates doğrayacağız. Bir tane de soğan doğrayalım. Piyazlık olacak. Sıra domateste. İnce ince piyazlık domates doğrayacağız. Piyazımızın üzerine şöyle çok az limon sıkıyoruz. Çeyrek limon. Birazcık toz sumak. Çok az da tuz atacağız. Hemen karıştırmayacağım. Etleri pişirince ardından salatamızı karıştıracağız. Ateşimiz hazır ve ızgaramızı ateşin üzerine koyduk. Etlerimiz çok çabuk pişecek. Ortalama 3-4 dakika sürüyor. İnce doğradığımız için ateşimiz de çok güzel. Pratik oluyor. Hızlı bir yemek. Hemen doğru at mangala, bitti gitti. Yine duman altı olduk ve etlerimizi çevireceğiz. Şöyle bakalım görüntü nasıl? Yağlar şıpır şıpır damlıyor. Ters çevirdik. Güzel bir şekilde pişirmeye devam ediyoruz. Tekrar ters çevireceğiz. Evet, etlerimiz hazır. Çok kısa bir sürede pişti. Şöyle göstereceğim. Gördüğünüz gibi yağlar da çok güzel kızardı. Çok fazla kurutmadık. Nefis duruyor. Artık tabağa alabiliriz. Ve etlerimiz hazır. Hemen içeri geçip tadına bakalım. Piyazımızı da güzel bir şekilde karıştıralım. İşte bu güzel bir soğan salatası ve yanında et. Yeme de yanında yat demişler. Gerçekten de öyle oluyor. Etlerimizi soğutmadan tadına bakıyoruz. Önce ekmeksiz bir parça yiyelim. Şöyle hafif yağlı olsun. Efendim müsaadenizle. Bismillah. En sevdiğim et şekli. Tuzla yapılan ve ızgarada pişen. Bir de etin en güzel bölgesi. Hem de kuzu eti. İçerisinde baharat yok. Etin tadını mis gibi alabiliyorsunuz. Gerçekten çok sevdiğim bir et. İnşallah sizler de bu güzel tarifi yapıp denersiniz. Sofralarınız bol bol etle dolsun. Bir parça et aldık ve piyazını koyduk. Çok güzel.
Evet, şimdi daha güzel oldu. Çok fazla söze gerek yok. Zaten ürün ortada. Bildiğiniz gibi et kemiğinden sıyırdık, güzel bir şekilde doğradık, iyi bir şekilde pişirdik ve nefis oldu. Bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın.